Oh oh, dün gece çok rahat uyumuşum. Ali abi günaydın. Aa, burada yok. Aa, orada tarlama bakıyor. Dur yanına gideyim bari. Ali abi günaydın, nasılsın?
Günaydın Yamaç Bey, merhaba.
Merhaba. Sabah sabah çapalamayayım burayı böyle ya.
Ne yapayım? <clears throat> Boş durmak istemedim. Biraz gece uyuyamadım da.
Tamam. İyi misiniz? Ali abi iyi misin?
Şuramda bir ağrı var sanki. Sırtım ağrıyor sanki Yamaç Bey. Ve kolum.
Ali abi iyi misiniz?
Yamaç Bey.
Evet.
Şuramda bir ağrı var sanki.
Kalbinizde mi?
Göğsümde, tam göğsümde. Sırtımda da çok bir ağrı var.
Tamam. Benim tanıdığım bir doktor var. Hemen telefon açayım. Gelin siz benimle eve. Çok üzüldüm. Hadi gelin evime. Beni takip edin. Gelin.
Ah, yürüyemiyorum ki.
Gelin. Ben bir arayayım doktoru. Sen buraya yat uzan gel. Yatağın zaten buradaydı. Orada benim yatağım. Senin yatağın buradaydı. Tamam, ben bir dışarı çıkıp doktoru arayayım. Alo. Murat abi merhaba.
Merhaba.
Benim Ali adında bir arkadaşım hastalandı. Gelebilir misin bizim eve?
Neyi vardı acaba?
Ya göğsünde bir ağrı varmış.
Tamam. Hemen gelmeye çalışayım. Hemen geliyorum.
Tamam, görüşürüz. Ali abi iyisin değil mi? Şimdi doktor geliyor. İyisin değil mi? Aa, kapı çaldı. Galiba doktor. Kim o?
Benim Yamaç Bey.
Ha, gelin gelin. Merhaba. Murat Bey merhaba, hadi gelin. Yemek falan getireyim mi?
Sorun ne acaba?
Ali anlat derdini.
Doktor Bey. Şuramda bir göğsümde.
Sorunuz ne, anlatın bakalım. Ne sıkıntınız var? Doktor bey, şu göğsümün olduğu yerde çok kötü bir ağrı var. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum, inanın. Bir de sırtıma çok kötü bir ağrı giriyor. Ve geceleri sabahlara kadar öksürüyorum. Ama sol kolumda çok şiddetli derecede böyle bir uyuşma. Göğsümde böyle. Tamam. Hemen şey yapalım, dur bakalım. Yamaç Bey, biliyorsunuz değil mi? Tıbbın dışında çok daha önemli ilaçlar da mevcut. Sihirli ilaçlar mevcut.
Evet.
Size ne öneririm biliyor musunuz? Biraz pahalıdır ama bu sizin hayatınızı korur. Büyülü altın elma.
Ne?
Büyülü altın elma, evet. Bunu öneriyorum. Hiçbir şey kalmaz.
Teşekkür ederim. Fiyatı ne kadar?
Bilmiyorum. Hazırım.
Teşekkür ederim Murat. Peki bunu ben nereden bulabilirim?
Sanırım biraz ileride aktar var. Bitkisel ilaçlar da satıyor. Hem bakkal kendisi. Oradan temin edebilirsiniz. Fiyatını tam olarak bilmiyorum ama yani ucuz bir ilaç değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Çok çok geçmiş olsun Ali Bey. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
O zaman ben sizi yolcu edeyim.
Size iyi akşamlar tekrar. Herhangi bir şey olursa bana tekrar alo diyebilirsiniz. Hemen koşarak gelirim.
Tamam, teşekkür ederiz. Ali abi ben o zaman hemen ilacı alıp geliyorum.
Tamam Yamaç Bey.
Ahmet abi merhaba.
Oo, merhaba, merhaba. Yamaç Bey, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Buyur evlat, ne istemiştin?
Ya sizde büyülü altın elma var mı?
Büyülü altın elma. Evet. Bir tane var, ben saklamıştım. Ben onu saklamıştım, size hemen getireyim. Herkese vermiyorum bunu biliyorsunuz. Çok önemli bir şey bu. Hemen getireyim size. Buyurun.
Siz getirmeyin, ben alırım.
Peki.
Şurada mıydı?
Hı hı.
Bir tane aldım o zaman. Tamam o zaman görüşürüz.
Ah. Ahmet abi pardon. Allah, parasını ödemeyi unuttum. Çok dalgınım ve çok stresliyim. Ahmet abi merhaba, kusura bakma parasını ödemeyi unuttum.
Bu <laughs> sorun değil evlat, sorun değil. Tabii ki çok daha önemli şeyleriniz var, sorun değil hiç.
Ne kadardı?
100 lira yeterli evlat.
Teşekkür ederim. Koyuyorum ben hemen.
Ben teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. Herhalde şeyde kullanacaksınız bunu.
Evet.
Rahatsız olan var galiba.
Rica ederim. Ahmet abi o zaman iyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar evlat, iyi akşamlar.
Gidip bunu hemen Ali abiye vermem gerek. Ali abi merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba Yamaç Bey. Çok teşekkür ederim. İyi hissetmiyorum kendimi.
Alın, getirdim.
Ah, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hemen yemeniz gerek bunu.
Oh, oh, ah, aman tanrım. Oh, kendimi çok hissediyorum Yamaç Bey. Bir anda içimde böyle bir kıpırdanmalar oldu. Aman tanrım. Bu nasıl bir enerji? Oh, çok iyi hissediyorum kendimi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Yamaç Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek Ali abi?
Çok sağ olun.
Sen benim kardeşimsin.
Peki ben bir şey soracağım size. Çok özür dilerim ama bu çok pahalı bir şeydir herhalde. Ne olursunuz bunu ödemek istiyorum ben. Ne olursunuz bana yardımcı olun. Ben size ödemek istiyorum. Borcun altında kalmak istemiyorum. Çok üzülürüm çünkü.
Ali abi ne demek? Siz benim kardeşim gibisiniz. Benim de başıma gelebilir bu. Lütfen beni de üzmeyin.
Biliyorum, biliyorum ama ne olursunuz ben bunun altında ezilir kalırım. Yani çok mahcup oldum size karşı, inanın. Ne olursunuz bunu ödememe fırsat verin. Ben bunu çalışıp ödemek istiyorum.
Ya hayır asla ya. Ne demek? Siz benim kardeşim gibisiniz.
Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun vallahi. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çocukların falan ailen yok mu senin?
Benim aslında çocuklarım ve eşim vardı. Vardı, evet. Bir tane çocuğum vardı. Bir kızım. Bir de eşim vardı. Maalesef trafik kazasında onları kaybettim. Sonra
Ne oldu onlara?
işte arabayla giderken arabayı ben kullanıyordum. Çok büyük bir kaza geçirdik. Ben uzun süre tedavi gördüm hastanede. Sonra onları kaybettim maalesef. Yıllardır onların üzüntüsüyle yaşıyorum. Gerçekten hayata küstüm. O kadar üzgün, o kadar sıkılıyorum ki. Onları bir an olsun ki unutamıyorum. Minicik kızım, çok tatlı bir kızım vardı. Eşim çok tatlı, çok iyi bir insandı. Dünya tatlısıydı. Ah, maalesef. Kaybettim onları ama hayat her geçen gün bana yeni şeyler üretiyor.
Başınız sağ olsun. Daha önceki mesleğiniz neydi?
Benim çok güzel bir işim vardı aslında.
Ben durumum da çok çok iyiydi. Maaşım kendimize göre yetiyordu. Çok yükseklerde değil ama çok aşağıda da değil. Sonuçta kimseye muhtaç olmadan yaşıyorduk. Memurdum. Maaşım iyiydi. Sonradan iflas ettim gibi diyebiliriz. Eşim öldükten sonra işi, gücü, okulu, tabii ki okula gitmedi çocuğum. Ona harcayacağım şeyler vardı. Özel okul için ayırdığım paralar vardı. Onlar da gitti. İşimi de kaybettim. Memuriyetimi de yitirdim. Okuduğum okul o kadar iyiydi ki karşılığında işte şimdi buralardayım. Aldığım eğitim, gittiğim iş çok güzeldi. Bittim sonra, iflas ettim. Dünya kadar borcun batağın altına girdim. Ve işte bu durumlara düştüm. Sizin sayenizde tekrar ayaktayım. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Yamaç Bey.
Tekrardan başınız sağ olsun.
Çok sağ olun.
Çok üzücü bir durum bu benim için.
Olsun, ne yapalım. Hayat devam ediyor işte.
İnsan ne kadar üzülür.
Evet, hayat devam ediyor işte. Sayenizde karnı doyuyor. Çok teşekkürler tekrar.
Ne demek, siz benim kardeşim gibisiniz. Her zaman sizin için bunu yaparım.